Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda e, programsız organik TikTok takipçi hilesi yapacağız. Yani nasıl diyeyim, hile dedim ama organik yani. Arkadaşlar ilk önce şöyle TikTok'umuza girelim. Hatta bundan değil de kendi hesabımdan yapayım. Arkadaşlar işte bu da benim kendi hesabım. Takip edersiniz. Arkadaşlar burada bak benim takip ettiklerime girin. Baca var. Baca yüz yirmi. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, on yedi kişi takip ediyor. Bunu takip ettiklerine de tıklıyoruz. Şunu şöyle kenara alayım. Arkadaşlar şimdi bunları takip ediyoruz. Hızlı bir şekilde edelim. Ettik ettik ettik. Arkadaşlar bir beş on saniye kadar bekliyoruz. Bekleyelim. Ve bunları takipten çıkıyoruz arkadaşlar. Çıkalım hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar. Ee, çıktık şunu da. Şimdi arkadaşlar geriye geliyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi altı tane bildirim geldi. Ve altı tane takipçi onlarda. Arkadaşlar böyle böyle kasarsınız. seksen iki seksen sekiz oldu bakın. Böyle böyle artık kasarsınız. Yani fazla da denemeyin arkadaşlar. Günde en fazla yüz takipçi falan kasımından. Rahat bir haftada iki haftada bin olursunuz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.